MasterChef yarışmasında yakışıklılığıyla genç kızları ekranlara kilitleyen Barış Demir'in MasterChef yarışmasına dair umutları ifşalara göre bu akşam yayınlanan bölümde son bulacaktı. Şampiyonluğa veda edeceği konuşulan Barış Demir'e ise günler öncesinde Acun Ilıcalı'dan bir teklif gelmiş ve iyice düşünmesi yönünde tembihler almıştı. Yarışmanın parlayan yıldızlarından olan Barış Demir'e bu kez Acun Ilıcalı'dan bomba bir teklif daha geldi. Sosyal medyada yer alan iddialara göre Barış Demir'e Acun Ilıcalı'dan Survivor teklifi gelmişti. Acun Medya'nın temin ettiği evlere bu tekliften sonra spor aletleri bile gönderilmiş ve Barış'ın bir karar vermesi istenmişti. Bu akşam hayallerine veda etmesi durumunda Acun Ilıcalı'nın kesin olarak Survivor iki bin yirmi üç yarışmasına alacağı konuşulan Barış Demir, hayranlarını şok içerisinde bıraktı. Acun Ilıcalı'nın özel davetlisi Barış Demir'i sizler Survivor iki bin yirmi üç yarışmasında görmek ister misiniz?